Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı Gönüllüleriz. Bu dijital sahamızda sizinle birlikte hem eğlenmeye hem de öğrenmeye geldik. Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız? Eğer sen de ben kitap okumayı çok seviyorum ve yazar olmak istiyorum diyorsan, haydi gel, atölyemiz başlıyor. Bu atölyemizle birlikte sizinle kitap ayracı yapacağız. Kitap ayracı yapmak için ihtiyacımız olan malzemeler bir kalem, bir kağıt veya karton ve bir makas. İstersen videoyu durdurup malzemelerini alıp gelebilirsin. Hazırsan başlayalım. Ben daha önceki etkinliklerimden kalmış olan bir kartonu kullanıyorum. Sen de istersen kağıt veya karton kullanabilirsin. Ve bu kartonu makasla istediğim bir şekilde keseceğim. Sen istersen kare, istersen dikdörtgen, istersen çiçek şeklinde bile kesebilirsin. Ama makası kullanırken bir büyüğünden destek almayı unutma. Evet, ben şimdi kartonumu kesiyorum. Evet, ben kartonumu dikdörtgen şeklinde kestim. Ve bu kartonun üstüne SosyalBen kitap ayracı yazacağım. İstersen sen bunun üstüne istediğin bir şey yazabilirsin. Hatta resimler bile çizebilirsin. Evet, ben yazıyorum. Evet, işte benim ayracım bu şekilde oldu. Ben bunu kitaplarımın arasına koyup nerede kaldığımı kolaylıkla bulabilirim. Sen de istersen kendi ayracını kitaplarının arasına koyabilirsin. Hatta daha başka ayraçlar yapıp bunları arkadaşlarına hediye bile edebilirsin. Daha sonra istediğin zaman sen de kitap ayraçları yapabilirsin. Görüşmek üzere geleceğin yazarı.